Yaz abi ünlem Spotify. Benim hesap geliyor bir anda karşına. Bu antrenman başladık mı? Başladık kral. Bu normal ladder maçları. Adamın savunma Kur'an çarpsın Allah'a emanet ha. Nasıl bitermiş. Kural da var ayrıca bu arada ama para harcamıyorum bilerek şu an. Totti gelecek diye. Yok offside. Joystick tamir ettirmedim çok ben. Mesela şu an 63 MS oynuyoruz. Delap. Ne oldu lan, hemen çıktı. Çok erken oldu reis. 3-0'a çıkılmaz ki. Vay, keyifli keyifli oynadık, ne güzel. Sinirimizi hoplattı eşek. Şimdi o ne oğlum? Olacağı buydu zaten yani. Niye o kadar uğraştırdı ben onu anlamadım sadece. Adam gibi yenilip çıkıp gidecekti yani zaten. Buydu olacak zaten yani.
Yok değil, bunlara böyle vallahi hiç uğraşamam yani. Hepsine böyle bunların. Hiç umurumda bile değil yani. Yapacağım değil, sabah kadar yapacağım vallahi. Umurumda bile değil yani. Ha, boş yere beni sinirlendirirseler böyle olur yani vallahi, hiç yapacak bir şey yok. Boş yere mal hareketler yaparlarsa. Ne gol attım yalnız beyler. Selavi, Itali, Formala, Kinzaki. Sokakta aktifim Insta. Vay Serhat Baba, hoş geldin. Vallahi geliyor bana. Açıyorum beyler direkt o zaman. Direkt açıyorum bu kral bak paketi. Geliyorum şimdi. Hop açtım direkt. Kadın geldi. CM. Oğlum Charlton sandım bir ara bu. Lampard mı? Charlton sandım yemin ederim ha. Uzaktan. Dayı ya. Yakındı bu arada şey Charlton'a. Ama bu ne şimdi reis? Aç aç, tamam okey açıyorum. Düşme Ahmet'im. Düşme dönüşme merak etme. Açtım. Zenci bir şey geldi. Ya dayı ya. Niye İngiltere geliyor oğlum ya? Right geldi. Allah kahretmesin ya böyle şeyi. Anasını sattım oyunu ya. Ya dayı hadi oradan ya. Ya %30'una koyayım ya böyle işim ben. Oo, oo. Oha ne gol attı lan beyler Neto. Baksana Derat nasıl kaçıyor oraya. Çok iyi gol. Plaser'le yolumuzu buluyoruz valla. Oğlum çok iyi gol attım ya. Kaan abi yanlış anlamışsın. Kaç yaşındasın çok merak ediyorum. Niye yanlış anlayayım kral ya? 21 yaşındayım ben. Ne zaman bitiyor turnuva? Şey ya. Öyle bir sınır yok kral. 13'üne kadar oynayacağız biz turnuvayı. 8 gün istediğimiz kadar yani. Aslında ben şu an oynamama gerek yok da ben yayında öyle oynamak için oynuyorum valla.
Tamam geçse gol olacak ha. Of, çok iyi gol attım yine ya. Eden Hazard. Reijnders çok iyi bir kart bence ya. Ben seviyorum. Eden Hazard. Lime Delap. Sweet Boost çok iyi yapıyor ya. Drogba'nın yerine Delap deneyeyim. Dene vallahi kral. Ben seviyorum Delap'ı ya. Okey yani. Ne beklediğine bağlı bu arada ya karttan. Ben çok bir şey beklemedim için vallahi hoşuma gidiyor o yüzden. Turnuvada kimle oynayacaksın forvette? Daha bir ay var be ya turnuvaya. Ya Londra'ya 20 gün var da. Bu Ladder'ın turnuvasını ya. Bu Ladder'ın finallerine 20 ay, bir ay. Aynen tam bir ay var. 8 Şubat'ta. O zaman kadar Totti falan da çıkmış olacağı için bilmiyorum yani ya. Like like you not change. Baksana yakına uzağa her yere atıyor yeşil vurduğun zaman. Dayımço. Ya çık artık yeter ya. 7-0 oldu dakika 37. Aa bu kart iyi bir yer. Bak ya ulan Xavi. <clears throat> Kapanış kendi kartımıza yapalım hacı. Son maç çok iyi gol attık yine. Xavi Simons. Kaleye gitmeye gerek bile yok vallahi.
Lion Delap. Oğlum bir de valla Divines aslında çok iyi oyuncu. Tanışıyoruz biz buna. Hatta Instagram'dan takipleşiyoruz bile. İyi adam aslında da. Uzaktan iki gol değişir her şeyi. Öyle bir önüne alması gerekiyordu topu. Direkt tek de vuracak. Önüne çok kötü aldı. Yok offside. Nice. GG's. Çok iyi oldu bu. Bak şu an garantiledik işte harbiden bu arada. Bitti yani benim şu an. Ya 12 gün boyunca yatabilirim yani bu andan itibaren. İki maç farkla birinciyiz şu an yani rahat bir şekilde. 8-0'ız. 41 gol atmışım, 5 gol yemişim sadece oğlum, şaka gibi ama. Anders de burada bakın. Anders Vejrgang da oynuyor. O da 1077 puan. O da 38 atıp 5 yemiş.